T V Bolu nokta com.
Pandemi sürecinden sonra biz daha yeni açıldık. Bir buçuk ay, iki ay oluyor yaklaşık olarak. Bu süreçte de gayet güzel satışlar yaptığımızı düşünüyorum. Kendi adımıza en azından. Şöyle ki insanların talebi şu yönde: evde vakit geçirdikleri süreçte bir gün haftada bir kullandıkları çamaşır makinesini, belki iki günde bir kullandıkları bulaşık makinesini daha sık kullanmaya başladılar. Çünkü pandemi sürecinde yasaklardan dolayı evde vakit geçirdik. Bu evde vakit geçirmek de aldığımız eşyaları daha fazla kullanmaya yansıdı dolayısıyla. Bu yüzden e, insanların kullanımlarını daha fazla olduğundan dolayı ürünlerini yenilemek istediler. Keza televizyonlarda aynı şekilde her odaya bir televizyon almak istediler belki. Belki kullandıkları televizyonu daha kaliteli bir televizyon haline çevirmek istediler. E, dolaplarımızı o şekilde yine e, stoklamaya başladık. Dondurucularımızı arttırmaya başladık. Dolaplarımızın, yani tabiri caizse kapaklarının açıp kapanma sayısı bile arttı. Bu yüzden bunlar dolapların ömrünü etkiliyor ister istemez. Ürünleri korumasını etkiliyor. Daha sonra nasıl anlatayım? Küçük ev aletlerinde de yine kullanım arttı. Evde ekmek yapmaya başladık. Evde kek yaptık, poğaça yaptık gibi şeyler. Onlar da insanların kullanımlarını artırdı. Yani bu süreçte eve kapanmamız eşyalarımızı daha fazla kullanmaya ve daha fazla deformesine neden oldu. Bunun gibi nedenlerden dolayı satışlarımız artmıştır. Bu doğrudur.
yüzde kırk biri bir önceki döneme kıyaslıyorlarsa bir yanlışlık var. Öyle yüzde kırk birlik bir artış yok bizde satışlarda. Ama geçen yılın bu dönemki verilerine bakarsak daha da geriye gelmiş durumda. Sezon açıldı, düğünler tabii bekliyordu herkes. İşte daha öncesinden nikahlarını yapıp da düğün yapamayanlar ve işte evleri belli olmadığı için de beyaz eşyalarını falan almamışlardı. Onun için birazcık artış oldu ama bu ne zamana göre oldu? İşte senin ilk dört aylık çeyreğinde ilk çeyreğe bakarak artış var satışlarda. Ama o zaman tamamen oturuyorduk mesela. Ama geçen senenin bu dönemine bakarsak ya da pandemi öncesindeki döneme bakarsak mesela derin dondurucu grubu Kurban Bayramı'nda tam sezonudur onun normalde. E, Kurban Bayramı'nda bizim geçen seneki rakamların tam yarısı kadar mal sattık. Bir önceki senenin belki üçte birine falan denk geliyor hatta. Yani giderek düşüyor. E, ihtiyaçlar ertelenmiyor. Hani beyaz eşya yaşam standartları için de bir elzem. Yani normalde bir çamaşır makinesiz, buzdolapsız yaşama şansı yok. Kanunen de öyle geçiyor ama biz bir de bunlara Ö T V veriyoruz. Bir de öyle bir durumumuz daha var. Yani yaşanması için gerekli, olması gerekli bir ürün olarak geçiyor. Haciz edilemiyor mesela bu, bu beyaz eşya bu yüzden. Ama satın alırken Ö T V'sini ödüyoruz. Özel tüketim ürünü diye geçiyor beyaz eşya. Öyle bir garipliği var.
Ee, insanlardaki alım gücü düştüğü için ben kendi markam adına konuşayım en azından, hani isim de vermeyeyim ama bizdeki rakamlardaki artıştan kaynaklı bizim kendi müşterimiz bile alternatif başka markaların daha uygun, daha hesaplı ürünleri varsa gene almaktan vazgeçemeyeceği durumda olduğu için, bir buzdolabının alternatifi olmadığı için bir buzdolabı almaya geliyor ama bütçesi uymadığı için alternatif daha cazip, daha ucuz bir ürün varsa muadili onları tercih etmeye gidiyor. İlla ki satış vardır. Yani yüzde kırk olacağını <laughs> zannetmiyorum artışın ama satılan ürünlerin de işte hep muadil ya da iki yıllık, üç yıllık bir periyotta önümüzü görünceye kadar idame etsin bizim hayatımızı. Sonrasında tekrar bakarız daha iyisine, daha kalitelisine diye başka markalara kayma oldu. Benim tahminim bu. Yani şu anda beyaz eşyada çok büyük öyle bir yüzde kırklık bir artış falan yok. Hatta bir dönem buzdolabı satışları fırladı, çok zengin bir ülkeyiz falana geldi mevzu ama <laughs> öyle bir şey yok maalesef ya.
Beyaz eşya satışlarımızda e, herhangi bir artış söz konusu değil. Stabil olarak devam etmekteyiz. Pandemi nedeniyle aksine yüzde otuz bir düşüş oldu e, mağazacılık olarak satışlarımızda. Herhangi bir artış yok. Stabil olarak mağazamızda satışlarımıza devam etmekteyiz.
Bunu atayım mı WhatsApp'tan?
T V Bolu nokta com.